Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sesim biraz bu videomda biraz kötü gelebilir, kusura bakmayın. Bir test yaptırdım zaten, sonuç bekliyorum. Arkadaşlar BİTCOİN ben dün gece biraz yükselmesini beklemiştim ama bekleneni bir türlü veremedi. 47'lerde, 48'lerde, 49'larda seyrediyor, o şekilde gidiyor. Bu benim açımdan şu şekil. Bu balinaların savaşı olarak görüyorum ben. Balinalar satranç oynuyor. İnanın bana balinalar satranç oynuyor. O yüzden arada takıldı kaldı. Arada kimler ezilir? Piyonlar ezilir. Her zaman piyonlar en ön safhada götürülür ve biter. Bizler piyon ve altcoin'lerimizde piyon oluyor. Yani bizlerle birlikte biz küçük yatırımcıları gerçekten etkiliyor. Ama Metaverse projelerini fazla etkilediğini zannetmiyorum. Tam tersine Metaverse projelerine insanlar kaymaya başladı. Artık bıktılar insanlar. Yani bu balinaların savaşından insanlar bıktı. Bu plan B midir nedir? O birisi var işte, ne görüyordu? 135 bin dedi. İşte 100 bin dedi. Ben ne yaptım? Hep 78, 79 binde hep söyledim. En fazla yapacağı 78 bin, 79 bin. Hadi 80 bin diyelim. Ama 80 bini göreceğini zannetmiyorum. Şimdi ne oldu? Plan B 58 bin, 59 bin diyor. Ben diyorum ki 77 bin, 78 bin dolar görecek. Ondan sonra tekrar bir sert bir düşme yapacak arkadaşlar. Benim görüşüm bu. Ha, ne olacak? İnsanlar bundan bıktığı için, sert düşüşlerden bıktığı için ve Metaverse projelerde sert düşmesi düşse bile bir anda toplanıyor. O yüzden yavaş yavaş küçük, küçük yatırımcılar Metaverse projelerine geçiyor ve hacimlerde şurada ben baktım. Hacimlerde gerçekten yükseliyor. Shiba evet, <laughs> evet Shiba umduğumuzu veremedi ama bekliyoruz. Hodl'cuyuz. Hiçbir zaman bundan vazgeçmedik. İnşallah hayırlısı olacak arkadaşlar. Allah'a emanet olun ama kesinlikle gardınızı indirmeyin. Panik satışları yapmayın. Bekleyin. Düzelecek elbette. Hiçbir zaman kripto paralar zarar etmez. Elbette çıkacak bir şey. Elbette çıkacak. Ama şu şekilde zarar edersiniz. Yani panik satışı yaparak satış yaptınız, bir anda yükseldi. Bu sefer yukarıdan alırsınız. Ne yaparsınız? O şekilde zarar edersiniz. Ama satmayın, bırakın kalsın.
Yani bu yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim için de geçerlidir. Alınan kripto para belli bir süre satılmaması lazım. Ben o yöndeyim. Yani bir hedef koyup hedefi yakaladıktan sonra satış yapmak lazım. Ben mesela Shiba'da 1.3012'yi görmesini bekliyorum. Satış yapmak için hedefim budur arkadaşlar. Ondan sonra Raka'da 10 setleri düşünüyorum ama 1 dolara da bekleyebilirim. O da nasıl biliyor musunuz? Hacimlere bağlı. Yani arzlarına bağlı. Hacim derken arz yakımları olmaya başlarsa 1 doları bekleyeceğim ben Raka'da. Eğer 1 dolar yani arz yakımları olmazsa fazla 10 sentte ben Raka oyundan ayrılmak istiyorum. Tabii ki bu o kriptolardan vazgeçtiğim anlamına gelmiyor. Onlar tekrar bir düşüş yapıp alım noktalarına tekrar bir alım noktası belirleyip oradan tekrar almayı düşünüyorum. Siz de kendinizi, gönlünüzü rahat tutun arkadaşlar. O yüzden alınan mal hiçbir zaman insana zarar getirmez. Satarsanız, zamandan önce satarsak büyük zararlar getirir ve arkamıza şöyle dönüp bakarız ki niye sattım ben? Satmayalım arkadaşlar. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Bir tane mail geldi bana. Bu özel bir maildi. Özel atıldı bana bu mail. Kesinlikle bu kaldıraçla ilgili bir maildi. Ben kimseye arkadaşlar kaldıraç öğretmiyorum. Kaldıraçı da tavsiye etmiyorum. İnsanların, herkesin ağzını yaktı ve kumar olarak bildiğim için kumarda oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden size de tavsiye ederim bu konuda. Yatırım tavsiyesi <laughs> değildir. Ağız alışkanlığı oldu bu da artık. Kendinizi üzmeyin. Allah'a emanet olun. İnşallah güzel haberlerle tekrar bu videoda, bu kanalda tekrar karşılaşırız. Bol kazançlar.